Üç, dört.
İçim yanar, içim kanar da İsyan.
Arkaya dönmek ne demek?
Geriye bir avuç
Aysma hadi çal.
Saat ne kadar kaldı?
yalan.
Döndü.
Ay Sıla yavaş.
Hayır demek mi?
Beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep
Bak, geriye dönmek hayır demek mi?
Hayır.
duman.
Değiştir.
Sevdim demek.
Heh.
İkinci şarkı e,
Yabancı söylemiştim.
Tamam.
Kendimi esir aldım.
Tekrar.
bilmiyorum şu an. 마지막처럼, 마마 마지막처럼 마지막 한 것처럼 love.
Dans ederek ha.
Dun, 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 dun. Ah, I'm from love, baby.
Baba, ba, ba, ben, beni göstersene be.
You can finna catch me. Ah, give you all of this, baby.
Ba, bir beni göstersene baba.
Come pretty and nasty, cause we gonna get in my love, you can bet it.
Oha oha maşallah.
I'm blocking double the second number. I'll be the Bonnie, you be my Clyde, we ride or die, X's and O's.
Vay.
Hayır.
Değiştir.
Ama hayır diyorum.
Elfida.
Ha?
Elfida.
Elfida.
Ya sen ismi şey.
Bir belalı başımsın Elfida.
Düzgün.
Aferin kız sana.
Oo.
Beni fark etme sakın. Omzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın.
Dünya.
I told
Değiştir.
Evet diyorum.
you.
Elfida.
Aysma, I told you wanna grow.
Değiştir. Bir şarkın kaldı.
Anaga ama
Değiştir.
So
metro.
Hadi gel buluşalım.
you don't come to down, get yourself.
Eski köprünün altında kimseler görmesin.
Altında.
Dans ederek dans ederek.
Mehtaba karşı uzanalım eski köprünün altında kimseler
Hayır. Oyun değil Cihangir. Boğazını ağrıtabilir
Ya kurban olurum.
duymasın.
sadece.
Nerede şu anda?
Nerede?